Ben aslında seni ilk lise yıllarımdayken, hatta ortaokuldayken Galatasaray Lisesi'ndeki kız arkadaşlarımın hepsi şeylerine, ajandalarına senin Kumdan Kaleler grubunun şarkı sözlerini yazarlardı. Ben yurt dışından gelmiştim ve çok anlayamıyordum aslında ne oluyor ne bitiyor diye ama hayır hayır asla bu ne saçmalık diye değil de yani şarkıyı dinlemek var, niye yazıyorlar ki falan diye <laughs> düşünüyordum.
Bu ne saçmalık canım. <laughs>
Ama sonra şarkıların sözlerine baktım, gerçekten çok özel, yani şiir aslında, her biri birer şiirdi.
Evet.
Şu an izliyorlarsa mutlaka çok severek seni burada görüyorlardır.
İzliyorlardır canım.
İzliyorlardır, kesin izliyorlardır. Şimdi Kumdan Kaleler hepimizin içinde çok sıcacık bir his vardı. Şu an Atlas grubu, yeni başlattığımız Atlas grubu bambaşka bir havada. Ve ikisini de ayrı ayrı seviyoruz. Rock konusuna ayrıca gelmek istiyorum ama sen biraz bahseder misin? Atlas nasıl doğdu?
Ben 3 sene Bulgaristan'da yaşadım 2009 ile 2012 tarihleri arasında.
Hı hı.
Sonra 2012'de döndüm. Kesin dönüş yaptım. Döndüğüm zaman da aslında ne yapacağımı çok bilmiyordum o zaman. Çalıştığım işten, gazeteden de ayrılmıştım.
Hı hı.
İçimden bir şey yazmak da pek gelmiyordu. Ama bir taraftan da kendimi dinleyerek bir 3 yıl geçirmiştim falan. O sırada benim devre arkadaşım, müzik kolunda beraber gitar çalmayı öğrendiğimiz Burak Aldinç, gitarist, telefon etti.
Hı hı.
Dedi ki grubu topluyoruz, besteler varsa kap gel.
Bayağı lisedeki gruptan bahsediyoruz değil mi?
Lisedeki grup. Yani Kumdan Kaleler'den de önceki grup aslında bu bizim.
Çok güzel. Evet evet.
Skandal diye ki hala 2014 yılında bu ismin telaffuz edilmesi çok şaşkınlık verici benim için.
Skandal değil mi? Hı hı.
Çünkü 13 yaşında kurduğumuz gruptu. Burak'la işte kurmuştuk. Sonra çocukluk hayali evet ama iğrençiz ya.
Tam çocukluk hayali.
Çok o kadar kötüyüz ki. Yani tabii o kadar kötüyüz ki şey yapamıyorduk.
Ya. <laughs>
Hani başkalarının şarkılarını çalamıyorduk. Mecburen beste yapmaya başladık.
Ama çok inanarak yapıyorsunuz. Ya, çalarken falan herkes kendinden geçmiş.
İnanıyoruz evet. Tabii sorma.
Çok iyi hissederek çalıyorsunuz.
Yani kesinlikle yani hepimiz Bon Jovi olduğumuzdan da eminiz bir taraftan da. Sonra döndüm, Burak'la konuştum ve birden kendimi Ömerli'deki bir sayfiye evinin garajında demo kaydederken buldum.
Sene 2013.
Hayır günümüzde. Yani 2013 evet 2013'te meğerse Burak'la Hasan, işte davulcu gene bizim okuldan olan, bir tane ev tutmuşlar, garajını stüdyo yapmışlar ve grubu tekrar kurmak istiyorlar.
Geçen sene. Hı hı.
Sonra biz demoları kaydetmeye başladık. Bas gitarist Can ve klavyeli çalgılarla Selim de bize katıldı.
Hı hı.
Hadi iki şarkı yapalım belki internete koyarız derken birden 14 şarkı falan oldu. Hani meğerse birikim varmış herkeste tabii yıllardır.
Çok güzel. Zamanlamanızın bu kadar güzel uyması çok güzel. Genelde biri ister, öbürü istemez. Bu böyle senelerce sürer falan. Bir türlü yaşadınız.
Onları da yaşadık zaten. Hani daha önceden yaşadık.
<laughs> İyi.
Yani Burak ama pes etmedi hiçbir zaman.
Hı hı.
Yani grubu toplama konusunda. Sonra projeyi hazırladık.
Serkan Çeliköz'le, müzikseverlerin kargo grubundan tanıdıkları dostumuz.
Hı hı. Yakinen tanıdıkları, evet.
Serkan'ın prodüktörlüğünde albümü kaydettik.
Hı hı.
Sonra da Sony de bize kapılarını açtı ve albümü yayınladı. Bu şekilde yeni bir yolculuk başlamış oldu.
Çok güzel. Biz de seni tekrardan dinlemeye başlayabildik.
Sevinçliyiz. Sağ ol.
Rock'a geçiş nasıl oldu? Kumdan Kaleler çünkü çok böyle gerçekten daha masum, daha hani denize bakan insanlar huzur içindeler ve geleceğe o şekilde bakıyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi burada çok daha sert, işte bayağı harsh rock var <laughs> işin içinde.
Ya evet. Kumdan Kaleler'deki çocukları ben de özlüyorum Burcu aslında. Yani onların da masumiyetini ben de çok özlüyorum. Onların dünyaya bakışı, o müziklerindeki naiflik, şarkı sözlerindeki ümitkarlık, dünyanın aslında göründüğünden daha iyi bir yer olduğuna duydukları inanç falan. Bunlar çok özlediğim şeyler. Ama şimdi günümüze geldiğimiz zaman dünya öyle değil. Yani o çocuklar da öyle değiller artık. Biz de o çocuklar değiliz.
Şöyle bir lafım var. Evrendeki iyilikle sürekli temas halinde olmak, ondan beslenmek ve onu beslemek. Gücün aydınlık tarafında olmak, müzik de bizim için bu aslında tam demişsin. Dolayısıyla aslında, evet.
Jedi olmak gibi bir şey bizim için yani, evet.
Dolayısıyla aslında sizin yani Atlas müziğinde de bunu biraz çağırıyor hala, değil mi?
Ama karanlığın içerisinde bunu yapabilmeye çalışmak bir taraftan da. Yani bugün İstanbul biraz Sin City gibi bir yer artık. Yani hani bizim büyüdüğümüz İstanbul gibi bile değil.
Evet, aynen, aynen.
Yani daha eskileri bırak. Çok daha vahşi ve acımasız bir dünyanın içerisinde yaşıyoruz. İşte televizyonu açtığımız zaman gördüğümüz şeyler Mad Max filminde canlandırılan şeyler Orta Doğu'da oluyor bugün mesela.
Hı hı.
Yani hayalde gerçek olduğu durumları. İşte böyle bir dünyanın içerisinde yaşayan ve artık feleğin çemberinden de geçmiş adamlar olarak dedik ki yani biraz sert konuşmamız lazım arkadaşlar. Yani gene şarkı yazarı olarak benzer kafalarda şeyler yazıyoruz ama ifade ediş biçimimiz biraz daha gürültülü.
Hı hı. Dünya diyelim ki bazı bölgelerinde ya da bazı şeyleriyle karanlık. Peki onun içinde tekrardan o karanlığa dikkat çeken bir klip, bir film yaptığımızda aslında kişisel olarak belki deşarj olmuş oluyoruz ama tekrardan o yükleme yapmıyor muyuz? Bu benim biraz merak ettiğim bir şey.
Yok ben yani depresyona depresyonla cevap vermek taraftar değilim ben zaten. Depresyona enerjiyle cevap vermek lazım. Yani biz bunu yaparız. Hani bir köşede depresyon hırkamızı giyip kıvrılıp uyuyalım falan değil yani benim amacım.
Hı hı.
Yani enerjiyi birbirimize verelim ve bu işin içerisinden çıkalım. Yani biraz daha eski rockçılar gibi düşünüyorum ben aslında. Yani bu roman da aslında, pardon bu kitap, <laughs> albüm karışıyor artık tabii.
<laughs> Tabii çok olunca artık hem...
Yani Atlas albüm biraz Tarantino filmlerini hatırlatıyor bana ya da Ahmet Ümit romanları gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani evet bir karanlık var ama bu bir depresyon değil aynı zamanda. Enerjik bir karanlık.
Hı hı.
Yani bence de öyle olmalı zaten. Yani sürekli bir şeylere maruz kalarak ve ondan şikayet ederek yaşayamayız. Ayağa kalkmalıyız, ipleri elimize almalı ve savaşmalıyız aslında. Işın kılıçlarımızı çekip.
Giderek daha iyi bir savaşçı oluyorum demişsin zaten.
Giderek daha iyi bir savaşçı olmamın aşamalarından biri de işte bu albüm zaten. Ama dediğim gibi hani Kumdan Kaleler zamanındaki o naifliği de çok özlüyorum. Ben şarkı ilk yazarlığım benim şarkı yazarlığı hayatta zaten.
Evet.
Yani yazmaya şarkı yazarak başladım. Sonra roman yazmak geldi.
Şiir ikisinin arasında bir yerlerde mi?
Şiir, evet yani ben şairim diyemem kendime ama şiir yazarken çok şey öğrendim Türkçe namına tabii ki.
Hı hı.
Şairlerden çok şey öğrendim. Yani şiirle uğraşmak bana çok şey kattı.
Ödüllerin de var oradan.
Yani ödüllerim olmasına rağmen ben kendime şair diyemiyorum. Çünkü o bir şey hani 7x24 yaşanması gereken bir şey şairlik.
Ben aslında yazmanın genel anlamda çok ruhu besleyen ve çok terapötik bir tarafı olduğunu düşünüyorum ama şiir yazmanın okumasından daha çok yazmasının insanın psikolojik olarak kendisiyle bir bağ kurması ve rahatlatmasıyla alakalı olduğunu çok düşünüyorum.
Yani haklısın, şairlik zaten şamanlık gibi bir şey.
Hı hı.
Edebiyatın bir kolu değil yani bence şairler. Yani onlar şamanlar, dervişler gibi.
Ben aynı şeyi şarkıyla ilgili de düşünüyorum. Yani aslında söylenen her şarkının duaya benzer bir niteliği olduğunu düşünüyorum. O da çok şiirden geliyor aslında, değil mi?
Meditasyon gibi biraz. Doğru.
Peki o zaman neden Paul Auster'in dediği gibi yol yakınken vazgeç diyorsun yazarlığa merak saran insanlara, gençlere?
Kafayı mı yediniz diyorum yani. Yazar olmak isteyenlere ne önerirsiniz diyorum. Hani sonuçta Türkiye'de yaşıyorsunuz ve yani kutuplarda bikini satmak gibi bir şey Türkiye'de yazar olmak.
Evet, öyle demişsin gerçekten. Niye öyle diyorsun?
Öyle çünkü hani aklı olan, çünkü bir kere fakir görüleceksin, hor görüleceksin, devamlı herkes seni dövmeye çalışacak, işte başına gelmeye kalmayacak, gururun kırılacak, yaptığın iş önemsenmeyecek, az para kazanacaksın ve bütün bunların sonucunda da bir ömrünü buna harcamış olacaksın. Yani bu insanın gençlere tavsiye edebileceği bir hayat değil yani.
Deli misin nesin diyorsun. <laughs> Yani niye bunu tavsiye edeyim diyorsun.
Evet.
Ama bununla beraber gerçekten seninki gibi kitaplara imza atacaksın ve kitlelere ulaşacaksın. Eğer bu ilk etapları geçme cesaretin varsa diyorsun sanıyorum.
Biraz açlık oyunları gibi aslında. Yani. <clears throat> Evet yani şey oradan sağ çıkmayı başarırsan bir yere varmış oluyorsun. Ama bu arada da bayağı bir sopa yiyorsun yani. Çünkü yani bu bir çeşit kendini bilmezlik olarak da görülebiliyor çünkü. Ama bu tavsiyeyi ben şundan dolayı seviyorum Burcu. Mesela bunu dinleyen bir gencin içinde yazarlık tohumu varsa zaten ben ne söylersem söyleyeyim o yazar olacaktır.
Hı hı. Tahmin ediyorum.
Yani ben böyle söyledim diye yazarlıktan vazgeçecekse de geçsin zaten, kurtarsın kendini.
Yol yakınken gerçekten vazgeçsin diyorsun.
Tabii. <laughs>
Sana çok teşekkür ederim programa katıldığın için, beni kırmayıp.
Ben teşekkür ederim güzel davetin için. Ayrıca tişörtün de çok hoş.
Çok teşekkürler. O zaman gitmeden önce bir selfie çektirmek istiyorum seninle.
Neden olmasın?
Şöyle geleyim. Kameramız burada.